Herkese merhabalar. Bugün salatalık tohumu nasıl alınıyor? Bunun videosunu sizlerle paylaşacağım. Hobi bahçemizde olgun hale gelmiş olan salatalıklarımızın bugün artık tohumlarını alayım. İyice olgunlaştılar. Bakın gayet de büyükler. İlk önce ikiye kesiyorum. Kestikten sonra bir kaşık yardımıyla içindeki tohumları bir süzgece bu şekilde alıyorum. Salatalıkların tohumlarını. Gerçekten son derece lezzetli olan bir salatalık türü. Ve aynı zamanda ben bu salatalık tohumlarından kış için sera içinde e, fide çalışması yapacağım. Videonun sonunda onu da sizinle paylaşmış olacağım. Her neredeyseniz umarım iyisinizdir. Evet, bu şekilde kaşık yardımıyla tohumları alıyorum. Gayet de sulu bir salatalıktı. Kanalıma abone olarak da destek verirseniz sevinirim. Tohum için çok sayıda salatalık ayırmıştım. Evet, şimdi ikincisine geçiyorum. Ve videoyu hızlandırdım sizi bekletmemek için. Bu şekilde diğer bütün salatalıkların tohumlarını kaşık yardımıyla alacağım. Daha sonra bu süzgeci musluk altında yıkayarak içerisindeki o beyaz kısımlarını da süzgeçten geçirerek bir kaba bu salatalık tohumlarını dökeceğim. Döktükten sonra bakın yıkama işlemine geçtim. Ayıklamalarını yapıyorum. İçinde gelen bu beyazlıkları da alacağım. Sonra bir kaba koyacağım ve su dolduracağım. Suyun yüzeyinde kalan tohumlar çimlenmiyor. Onları ayıklayacağım. Dibine çöken tohumları güzelce bir kaba alıp kurutmaya bırakacağım. Evet, şimdi süzgeçten kaba alıyorum ve üzerine su döküp yüzeyde kalan tohumları alıp, onlar fide olmuyor. Dipte kalan, suyun dibinde çöken tohumları bir kaba alarak kurutma işlemini gerçekleştireceğim. Ve bu şekilde salatalık tohumlarını alıyorum, kurutuyorum. Kuruttuktan sonra ağzı kapalı bir kavanoza koyup saklayacağım. Bakın bunlar da fide haline dönüştürmüş olduğum salatalıklar. Kolaylıkla ve sağlıkla görüşmek üzere.